<sighs> O zaman gitmesin değil mi? kırk ele gidiyormuş giderse. Alışkınız.
User joined your channel.
Eksi kırk dokuz, ay kırk bir artı dokuz.
Ama gitmesin.
Vay amına koyayım, olaya bak.
Vallahi ne diyeceğim ya.
Lazım, başka şansımız yok.
Niye öyle oldu ki? Karşının şeyleri çok mu düşük?
Kardeş ben anlamadım ki ben de.
Oo, özelci.
Bir level var kanka çünkü o yüzden.
Adam bile olmuş kardeş, nereden bileyim ben ama.
Bir maç kaybederse sıfır olacak amına koyayım.
O çık oynamasın o zaten. Sikerim bak. <laughs>
Kanka bakayım skinine. Hadi lan.
Kim konuşuyor lan? Potenza mı konuşuyor?
Parayı buldu ya, götü kalktı, cevap vermiyor.
User joined your channel.
Şurada Potenza konuşur ha. <laughs>
Değil mi lan yayıncı?
Aleykümselam.
Göt ya. <laughs>
Baksana parayı buldu götü. İki izlenince cevap vermiyor adam. Görüyorsunuz mu arkadaşlar?
beş yüz üç, beş yüz üç kişi izliyor oğlum. Yani bu işi yapıyorum, çalışmıyorum derken yayın açıyorum işte.
Kendini. Kanka harbi kazanıyor mu lan o kadar?
Yayından mı?
He.
Tabii ki hayır ama. <laughs> Hacım bir de içerik üreticisiyim ya.
Bunu benim...
BayTaha YouTube, YouTube kanalı falan.
Oo. Biliyoruz, takipteyiz.
Alperen abi sen taşı onu abi.
Ver kardeş doğru söyle. Takımı ben seçtim ama.
Mid aldık. A, oyun, A oynayacağız, A oynayacağız. Main'den oynasın biri lan.
Gir daha la.
Körüm, körüm ana.
Öldü, gel oyna. Bir tane daha var. O da öldü.
B boş ha.
Takım
Mitte mitte.
Bana geliyor ya böyle.
cayır cayır vuruyor amına.
Adamlar üç A yapmış amına.
Oğlum C T'ymiş ya. Senin önünden nasıl geçiyor vuruyor bizi?
Çözemedim vallahi ben.
Adam aldı öyle.
Sus sus.
Vur şunu lan. Bir canı var lan.
Ben de vurdum.
Tamam yavrum.
Şaka mısınız oğlum?
Ayağını sık lan.
Yani nasıl geçiyor midden kanka o adam?
Adam önünüzden geçti bizi vurdu la.
<laughs> Tamam.
Rahip.
İnanılmaz.
Ben çıkıyorum kardeş ya, alsınlar öyle amına koyarım böyle oyunu.
<laughs> Harbiden yarrağı yedik. <laughs>
Oğlum doksan doksan dört vurmuşum ya.
Da bozalım abi bari ama.
Amına koyayım.
Çekmeyelim ya.
Sıçtılar bu hubun içine. Bir level geliyor. Sıçıyor ağzımıza.
Niye?
Hangisi ki o karşıda bir level olan?
Niye çektin kardeş? Çekmeyelim diyorum.
Ne çektim abi? Deagle aldım.
Oy Taha.
Su var su.
Vurdum ne seviyor. Temple temple.
Vay amına koyayım. Nasıl ölmedi o ya?
Öldü la, öldü herhalde.
Temple.
Yok ölmedi abi. Bir tane kamera var. Bir tane B, e, A main yakın. B tek. Hızlı oynamamız lazım.
Oyna.
Nice. Main'i alır mısınız? Bak Vox'u.
Temple mı öldü lan? Yo.
Bir tanesi bir can bu arada. O sudan gelecek galiba.
Ananı avradını. Temple'da bir tane de M dört var Temple'da
Su
Ölme la, ölme la.
ya.
geldi, su geldi, su geldi. Canı çok azdı.
Ne oldu oğlum?
Canı çok az bunun ya. Bayağı.
Nereye kurulu?
Kapalı da. Main'e kurulu.
Yapma İsmet.
Bunlar bizi yendi ya.
Yana yakıla
Kanka hayırdır ya.
Çıkıyorum.
ağladım sana, yana
Benim canım yokmuş lan.
Bir girdin abi.
yakıla dön diye bana.
Kanka beş beş verdik bu arada yani. İki entimiz var pistolde adamlara. Tamam midden mi vurdun lan o eşyatı?
He.
İyi, iyisin.
Aynen moruk.
Abi bombayı bir kişi taşısın amına koyayım ya.
Daha ne haber?
Bir de smoke atacağım.
Bu bir kişi ben miyim?
Evet sensin abi. Ben
Rahatta kalın.
<laughs> Mavi kim lan?
Halledeceğim ben bu maçı.
Hadi lan.
Alperen.
at açtım smoke'u ya.
Yüksek ihtimal A P var be adam. A P nerede? B H P relax.
A'dan ölmeyeyim lan.
Neredeydi B'deki?
Ee, C L'de.
Mid'deki kapıda bu arada. Ve oynarız.
Hop şeyde. Temple'da.
Bir tane drop var.
Ninja ninja ninja.
Drop öldü. Sana koyacağım ya.
Ninja da hala Ninja'da ya. Ninja tarafında yani.
Ya oynayın şunu abi.
Sağında.
Sağında.
Oldu.
Kanka beni dinlesene. Hadi bak. Lütfen dediklerimi artı artı şeyini yapın, bitirelim oyunu.
Ne oluyor oğlum harbiden ya?
Hadi, hadi let's go. Kanki Mac'ten Mekonları çek.
Bu takım dağılır.
Mekonları çek. Daha A'ya basıyorsun, tamam mı?
A bas.
Dört tane halı koşuyorsunuz beyler. Okey, anladınız mı?
Okey.
Tamam ben sudan koşsam da olur değil mi? Öndeyim ben. Görmez beni.
Evet. Tamam koş. Flash'ı giriş flash'ını atıyorum. Benden hariç flash atmayın. Bak molly atarsa sağ klik smoke bırak.
Çok güzel taktik beyler.
Smoke'u ben mi bırakacağım?
Ya, sen koş.
Kesin aldık.
Kamera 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 kamera.
Heaven'ı smokladım.
Ne?
C dört gene bende mi amına koyayım ya?
A W P kamera.
Arka öldü.
Geldi geldi. Heaven heaven.
Smoke'lama hemen arkaya.
Aa, Heaven artı kamera beyler. Kamera girmedi smoke'tan daha. Şimdi giriyor galiba.
Lan bak arkama bak.
İzlemeyelim abi de. Silah yok. Geldi kamera iki. Flash'ım var. Bekle attım.
Helal.
Sakin olun, pote burada.
Adamsın potu. A P M A P var. Alayım la birini. Kullanır.
S A S Rasocum hoş geldin. Hoş geldin.
Kanki. iki A P mi? Tamam. Kanka üç tane B M'nin arkasına gidin. Zambak. E, B suya bak drop'a. Ben sağdan koşacağım drop'a. Tamam oğlum iki A P ne yapmayın lan. Bir tek yapamayız. C dördü alsana. Soldan bak kanki.
Bakıyorum.
B main'de smoke var bu arada.
A main push.
Atarım. Grenade atarım.
A main push.
Attım grenade attım.
iki iki drop. iki drop beyler. Acil oynayın. iki drop.
Öldü. Oğlum A boş ha.
Drop one more. Nice oğlum.
Helal.
Neyse drop oyuncu ha, haberiniz olsun. Su gelir o.
Am mid mi gördüm, yanlış mı gördüm?
Düzgün gör kardeş. Yanlış manlış görme ama.
Abi son tam çıkarken
Mid'in neresinde gördün?
Main, B main.
gör, doğru görmüş. Amına kodum.
Bomba nereye kurulu?
Mol molimiz var.
Bomba galiba default.
Hoşça kal Alperen. Nice oğlum.
Helal.
Ben vuramıyorum.
A P Enti beyler, beni dinleyin yeter.
E nerede yaşama kaldı kaldı A elli elo.
Kanki şöyle yapıyoruz. Taha ile Zambak.
Yakında bronzdayım.
Hızlı bir şekilde mid'e gidiyorsunuz. Sağ tarafa neyi çarptırıyorsunuz? Alperen C dördü al. A main'de halıda bekle. Zambak'la turuncu B'de solda boost yapıyorsunuz. Tamam mı? Hadi go. Hadi.
Grenade'i sol tarafa çarptırabiliriz bu taraftan gittiğimiz için de.
Let's go. Çarptır kankim. Nereye çarptırıyorsan çarptır.
Sağa çarptır dedin kardeşim.
Hayır.
Mid push olabilir. Mid.
Arkada geldi, arkada gel. Potenza.
B'ye girdik.
Hadi gelin kankim. A'da oynadık biz.
Oğlum Potenza benle beraber birini daha vurdu değil mi?
E boş ya.
A'da boş herhalde.
Lavuk midde bence ya.
Bizden iki kişiyi vurdu. Ha yok, tek ben ölmüşüm, tamam.
Kamera gelmiş olabilir Alper. Bir sayda çeker.
<laughs> Pardon seksen. Oğlum sen bayağı çıkmışsın lan o zaman şeyde.
Kur kanki.
Gold'da. Gold'da yerleşmişsin birazcık. Kanka ben de yedi level'a yerleşmiştim E F'ye geçmeden önce. <laughs> Şu anda altıdayım işte. İki gün önce beşteydim. <laughs> Razo dur ben sana yardım edeyim. Gel otuz beş elo.
Ta seni mi vurdum lan ben?
Yes.
Ama vurmasaydım ikimiz de geberecek. Crosshair kapalı oynuyorum ha. Baba zampara.
O ne demek la?
Crosshair'im kapalı kanka.
Yo gayet görünüyor.
Ne, nerede crosshair?
Eşek kadar cross var amına.
Vallahi benim kapalı.
<laughs>
Vallahi kapalı lan.
Nerede lan?
Bombayı çözüyor.
Akıllarının içindeyim.
Lan adamlara da güzel vurmuşum ha. altmış, elli, doksan.
Kanki beni dinle. Beni dinliyor. Aa, Alperen Taha Zambak C dördü alıyorsunuz. Zambak Stairs'ta bekliyor. Alperen Taha C dört ile birlikte A halıda bekliyor. Turuncu benle B arkasına geliyorsun. Bana smoke dropluyorsun. Hadi. A'da chill yap. Stairs'ı late bekle. Turuncu şuraya bomba bıraksana. Hani oğlum smoke gitti ya. Versen elime smoke kanki.
A main'i smokladı.
Kanki bekleyin tamam. Bir buranın neyini kıracağım.
Geliyor.
Smoke'ta yakın bekliyor.
Tamam bekle. O A'yı vuracağınız.
Şuraya geçiyorum. Sola geçtim ben.
Bekle. Var mı sağda?
O be, a, ay, ay, ayıktı.
Yok görmedim.
Hızlı oynayın A'yı. A'yı hızlandır. Çok hızlandır.
Flash atacağım, oyna. Oyna oyna. Side kör. Side kör.
Boom.
Videoya dikkat et. Yaktım Evan'ı. Geldi kamera sol.
Aa şeyde Heaven'da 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 kırk.
Site ya, site ya.
Site'da mı var?
Kırık var.
Öldü.
Kırık. Last.
Heaven. Heaven.
Heaven.
Evan'da. Bakıyordum amına koyayım.
Evan diğeri.
Belli değil.
Nothing bro. Duydum.
Sen kuaförünü değiştin. Kuaförünü mü değiştin la? Halit'le aynı takıma gelirsen boş atarım.
Kanki taktiği taktik güzel.
Ferhat'a gitmiyor musun? Ferhat'a uzun zamandır gitmiyorum kanka.
Ee, beceriksizlik yap.
İki, son iki üç tıraştır gitmiyorum Ferhat'a. Uzak çünkü ya. Gidemiyorum, arabam da yok.
Kanki bir e, Taha Araş'a iner misin sen?
Çabuk gel Ferhat'a söyle.
Taha Taha ile şey Alperen Araş'a gidiyor. Ee, yeşille turuncu C dördü alın bekleyin. C dördü at Alperen.
Benim kardeşim kuaför. Evet. Benim eski kuaför.
Tamam ben gittim artık.
Bir önceki kuaför şey yani.
Taha alıp geleceğiz beyni ha.
Main'den koşacağız yani. Main'i bir alacağız yakından.
Al, alıp duracağız. Flash atıyorum önüne.
B main push, B push, B push.
Bekle.
iki var. A site iki.
Tamam basıyoruz, ne yapıyoruz?
Sağ var mı ne?
Her şey var.
Var. Sağ smokeçi.
Kör olma bir de.
Bir tane B var.
Abi değil. Kırıkta.
Ananı avradın oğlum kırıkta.
Kırıkta.
üç tane A ne ya? Herhalde iki tane A, A var. A site var şu anda lan.
Yakın mesafe var ha. Sokmaz seni. Temple'a gidin Temple'a.
Var var, B site var da. Temple içi vardır.
Apo yayının ilk kısmını yeni mi izledin lan? Nasıl yeni soruyorsun? Yayını açtığımda söylemiştim o siz, siz olun kuaför <laughs> değiştirmeyin diye.
Ben C T'ye M T'ye
Bence C T
Saçımı
gittim amına koyayım.
oynasın.
tarayamıyorum. Böyle oluyor.
Tamam sen oyna C T'den, biz de öyle pikleyelim.
Sağ taraf başka geliyor, sol taraf başka geliyor anasını satayım.
Ben öleyim önce, gelin.
Nerede lan bunlar?
Drop'tadır.
Terrorist win. Oy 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 oy. O neydi lan? E nerede yaşamak? Hayat bir basamak ya. Olanlara rağmen gülmeyi denemek.
Kankitolar. Hızlı mid oyunu yapar mıyız? Alperen Taha lütfen.
Yapılır yapılır.
Tabii ki.
Attım size ilk flash'ı. Oğlum ateş edemiyorum.
Hadi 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 hadi, let's go let's go let's go let's go let's go.
Main push'ta, daha main push'ta. Hızlı oyna. Gel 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 boş. Adamlar A main'de. En az üç. Main'i kapattım. Oynayabilirsin.
Heaven'a kuruyorum.
Tamam, Heaven kur, sıkıntı yok kanka.
Lan ne oldu? Mouse dönmedi ananı avradını.
Vardı, dildo vardı. Dildo'yu açacağım.
Mouse dönmedi ya.
A main.
Niye öyle oldu lan?
Vuramadım. Önümde.
Flash attım A main'e. Solunda Forey'de.
Kör değil ya. Güzel.
Vay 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 tosun o.
Zantares.
Belli oluyor saçın önü tavuk <laughs> götüne benziyor. Tavuk götlerine mi bakıyorsun sen oğlum?
Oğlum benim bu crosshair ne lan hayvan gibi.
Nereden biliyorsun tavuk götünü? <laughs>
Şimdi açtım cross'u. Bu benim cross'um değil ki.
Yarısı sağa, diğer yarısı sola.
Drop pikliyor mu?
Aynen öyle ya. Kasaba gitmiş bu.
Drop piklemedi şu ana kadar hiç.
Kanka en yakını oydu.
Sen drop'a bak yavrum.
Ben de mecbur vakit kaybetmemek için ona gitmiştim ya.
Ben sağdan koşacağım drop'a atlayacağım.
Ama değiştirmemek lazım. Ya değiştirmemek lazım derken en azından işini düzgün yapan birisi olmalı yani.
Benim bu cross niye hayvan gibi lan böyle?
B pushluyor.
Bakıyor yavrum sağdan.
Ha, aynen.
Pushlamadı B. Pushlamadı, çıkmadı.
Öyle yalandan ta tarıyorsun amına koyayım. Gel de vurak gel.
A düştü.
Usta gelsene abi.
Peter önünde. Drop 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 yavrum.
Suya atladı lan o da.
Oğlum vursana dayı artık.
Ya bir tane temple, bir tane connector var kanka.
Kanka ya.
Tam böyle soldakine fokuslandığımda öbürü çıkıyor ya. Sinirlerim bozuluyor bak. Vay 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 vay. Ananı avradını lan, onu vursa round bitti.
Mermi yok mermi.
Ananı avradını.
Çık.
Amına koyayım.
Bıçak da iyi bile Delirtmiş ya.
Buran lan.
Aha gördü.
Gördü seni.
Kolunu gördün ha.
Orada mı?
Geldi la geldi sağında.
He he aynen çıktı.
Ay.
Hele.
Görmemiştim.
O seni görmüştü. Sorsana gördü müydün diye.
İşte zengin adam, zengin adamlar belli oluyor monitörden. Onlar
Yok oğlum ne zenginliği la.
o zaman bizim gözlerde
<laughs> yüz seksen hertz amına.
<laughs> Sizin gözler, sizin gözler ayıkmıyor amınım.
<laughs> Gözü sağlıklı olanlar belli oluyor. <laughs>
Bir de smoke attım lan.
at attım.
Solda aşağını gördüm yazıyormuş.
Taha gir korkma.
Ananı. Ya Temple. Negev ya. Backside'da kanka.
Taha beni izle.
Yanıyorsun Fuat abi.
Sen de kafana çakacaklar şimdi bak.
Kime çaktı lan?
Şurada şurada şurada. Oğlum bak söylüyorum vur şunu lan.
Turuncu gelme buraya.
Niye öldürttün sen beni Potenza?
Ay görmüyorum ki bir şey.
Vurdum drop'u.
Burada kaçtı o.
Adam smoke'un içinde.
Bir tane City var.
Öldü o öldü
Biri
City diyorum.
Potenza.
mitte.
T site var.
Öldü o Potenza.
Gördün mü?
Mitte biri mitte.
Mid geldi, mid geldi. Oyna artık şu main'den amına.
Ya oynuyorum kanka dur. Smoke şeyler oğlum.
Potenza shift'in kırılır inşallah.
Yakın.
Ha.
V bir sanıyorum amına koyayım.
O, o shift'in kırılır inşallah.
Kanka yok ya saat on olmuş müşteri yazıyor halen kafam karıştı bir an.
Oğlum bu maç niye böyle oldu lan?
Ya hep de bir bahanem var. Yarram gibi oynadım demiyorsun da amına.
Sen kimsin lan?
<laughs>
Sen kimsin? Bizim bu sesle bir samimiyetimiz yok.
Zımba.
Alp bir atsana.
Zimbabwe.
Oğlum benim sayemde altı beş öndeyiz lan.
Alp.
Ya hadi bak dalgana ya. Nereye senin sayende amına.
Noob.
Benim sayemde.
iki temple.
Oğlum B push. Oğlum adam midden pushluyor. Arkanda arkanda.
<laughs>
Arkan gelecek şey, A main gelecek.
Ah.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Ananı avradınız.
Kaç lan kaç.
Kaç amına koyayım. Baktım arkamdan koşa koşa tarıyor amına.
Abi amına koyayım.
A düştü bir gel.
A yok, A yok, A yok. Koş abi.
O gelmiştir, o A'ya gelmiştir bak. Ne o A'da amına koyayım bak görürsün.
Yok ya, yok abi şu an. Üçü de B'de. Evet. Üçü de B'deydi.
Bak atlayacak o şurada.
Ha?
Bak da ne dedim ben sana?
Aman koyayım Heaven'da adam Heaven'da. <laughs> Aynı anda bomba çekmişiz.
Bir canım var.
Neso'yu keseceğim amına.
Bir canım var.
Alperen ne oldu lan? <laughs> Vurdun kaçıyordun.
Vay.
<laughs>
<laughs>
A main'deyim kanka. Bunlar yüzde iki yüz alınacak.
Dördünü A'ya yollayacak. B'den Neso lurkleyecek.
iPhone on yedi hediye almış müşterisi Travesti'ye.
Travesti mi?
He kardeş.
Travesti kim lan?
Niye takılmaya başladı gene ya?
Travesti işte.
Ha.
A var. A koşuyor.
Ne tra...
A koşuyor.
B boş.
Tek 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 iki.
Bak tek atıyor kardeşim çatır çatır.
Biri midde.
Dildo iki, Dildo iki. Bir tane yok. Fake atıyor, fake atıyor. Bak sızmaya
B döndü, B döndü.
Koşuyor koşuyor.
çalışıyor gördün.
Kaşa kaşa gidiyorlar.
Lale işte lale. De.
Burada yakın yakın.
A'dakiler döndü.
Var var B var kanka.
Ya gitmiyor ya.
Connector.
B'de B'de.
Last B'de.
Bana bir de vuruyor
Bomba
Biz veririz böyle.
ya.
sende mi?
He önümdeymiş.
Geldim abi.
Nereden geliyorsun?
A'dan.
Geliyor geliyor.
Ölme ölme. Canım az. Ya onun bir amına koyayım dur ya.
Kaçtı.
Nerede o yarram?
Bombayı aldı gitti değil mi?
Yok bomba burada ya.
Yo.
Ha tamam.
Sence nereden gelecek?
Buradan gelecek. Ben buradayım.
Bence buradan gelecek gene. Gel.
Lan gören gözle vuramadı vuramadı. Full kör oldu öyle vurdu.
Vallahi bak.
Ya kanka mermi gitmiyor ya.
Ceza.
Kafana sıkacağım şimdi.
Ceza hayır hayır round abi.
Yok kardeş hayırdır amına koyayım ya.
Daha kazandık daha yeni.
Sırtımızdan vuruyorsun amına koyayım. Gel buraya.
Tamam özür dilerim. Bir daha yap.
Tamam özür dilediğin için.
<laughs>
Şeye bakıyor, bir on üç oynuyor.
İyi mi?
Onun için iyi herhalde.
Abo.
Helal.
Helal. E
İkisi de midde. İkisi de orada.
Baba bu benim aim ne bugün?
Koş. Poteza koş.
B mi koşuyorlar lan?
Sağında hayır. Mid'den kaçıyorlar bir yerlere bir şeyler yapıyorlar.
Tamam B arkasılar işte. Main'de kanka main'de ya. Beni de duydu.
Hangi main'de? Bu main'de mi?
Yes.
Hangi main'de? Olaydan uzaklığın abi ne peki amına?
Oğlum sikerim bak seni. Hayırdır oğlum.
Ben değil oğlum, bana niye sıkıyorsunuz?
Sana diyor sana.
Bana bak bana.
Zeha iyi yayınlar. Ne ara girdin yayına?
Gençken aim'im çok
Tamam.
Bayağı oldu lan.
keskindi.
Benim de öyleydi.
otuz üç dakika olmuş ilk maç ama bu. Hoş geldin Bugs Bunny. Eyvallah. Sağ ol. Hoş geldin. Hoş geldin.
Yaşlandık.
Ya bir H P.
Su gelecek lan. Ben gidiyorum, sen öl burada tek başına.
Kim lan o? Mavi kim oğlum bizim? Alperen.
Evet baba.
B M'nin bir tane. Su da var. Onun canı çok az Alperen. Helal be. İki tane B site girdi.
Var ya A arkası, A arkasında hala. Yüzde yüz.
Sattım ya.
Zambak oyunu okuyor ya maşallah.
Değilmiş abi.
Full yanlış ama.
Neyse oğlum. Sen okuduğunu anlat bakayım moruk, nasıl anlatayım?
Oynamıyorum ya. Ne amına koyayım.
Dedik amına koyayım.
A W P aldırmadı.
Temple kardeş. Öldür.
Ölmem ya.
H B ben maç izliyorum da saate bakmadım.
Alperen birisi mi ya? Her şeyi biliyor.
Ne maçı izliyordun?
Sen müneccim misin? Ta niye takımda para yokken çekiyor? Bir de
Ha satıyor kardeş.
Ses çaldı sanki vuracak amına koyayım. Hadi daha.
<laughs> Oğlum gizli güçlerimi göstermek için S S C aldım amına koyayım.
Göster bakayım nasıl göstereyim.
var mı?
Headshot tek yiyecek bak.
<laughs> Ölecek bak, kör oldu amına.
Tek tek mermi bak. A. <laughs>
Potenza
<laughs>
A girdi.
tek yedi, tek yedi.
Biliyorum ama tek yedi. A geldi geldi.
Tek yiyen tek olur kardeş.
Kim o tek yedi amına.
Beş mi?
A boş.
Ananı avradını. <laughs> Ne oldu bugün amına?
Abi.
Bir baktım ona kim diye.
Taha'nın ahını aldık amına koyayım, kimse vuramadı.
Şuradan bana gelir mi la şu?
Gelir.
Bence gelmez.
Tek geliyor tek.
Fener'in Avrupa maçı.
Buna bak.
Ha o mu vardı?
İş koydu abi.
At abi.
Oy, oy işte bu. İşte bu.
Bak buradan geliyor bak bak burada burada.
S S C'mi alsana kanka. <laughs>
Vurup alacağım.
A K, A K ile vur şu salağa ya.
Ya abi ne şov yapıyorsun? Elinde deagle miggle bir şeyler yapıyorsun ya.
Sus lan.
Usta mısın sen?
Enti enti sen niye mikrofonu üfleyip duruyorsun Alperen ya?
Kardeş niye beni herkes eleştiriyor ya?
<laughs>
Onlar eleştirir, onlar
Eleştirilmeye açık bir kişisin abi.
Yo değilim aman abim, kim diyor?
eleştirir, baba por sürer.
Hadi alalım şöyle de bitirelim.
Ben abi.
Alayım mı maçı?
Alsana.
Tamam tatlım.
Maşallah abi. A arkası var bir tane en az.
Var mı silah?
Nereye vurdun? Kon mu?
Suyu connector'a vurdum bir tane. Şeyi hiç görmüyorum beyler.
Bir tane mit.
Connector'ı.
Ben görüyorum, ben görüyorum. Kon ölme.
İki mit en az.
Bir tane daha A arkası var suda.
Komboş.
B arkası bir vardı.
Orada hala orada.
Gel beraber pikleyek daha gel. Bir, iki, üç.
Ee ben öldüm ama kanka.
Kanka.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Ben vurdum.
Ya bir H P kanka.
Bomba. Bomba B main.
Bir H P mit. Mit bir H P.
Helal beyler.
Nasıl gitmedi o lan?
Kanka bana M dört atabilen var mı?
Saygısızlık olmazsa A P çekebilir miyim?
Atarım.
Baba A P çekip drop gidecek.
Abo.
Oyun araç değilse bırakırım yani.
Hadi lan. Bırak bırak. B gelin diyeyim.
Drop koşuyor. Geldi yavrum.
Geri çekil.
Geldi adam.
Yanıcı atayım. Yanıcı atacağım. Atmadım.
O ne oğlum, beni kim vuruyor ya?
Mittedir bu ahraz.
Önüme geçtin abi sıkarken.
Adam bitti zaten ya herhalde harbiden. Sesi aldım gibi geldi.
Evet.
Ananı avradını sikeyim. Ben al- yukarıdan sıkıyor sandım lan.
Gol yedik. Ah be.
Onlar eleştirir, baba por sürer.
Benim vurduğum kimdi lan? Relax. Smoke'tan niye öyle girmeye çalıştı ki acaba? Biraz tabii şey yaptılar.
Saygısızlık olmazsa mide geçebilir miyim?
Tabii ki.
Üzüldüler şu anda, üzgünler biraz.
Daha sahibine maç alıyorsun.
Gene ben taşıyorum seni ama.
Bence A gelir.
A var ha.
Midi saldım yavru ceylanlar.
Giremez A'ya.
Süpersin yemin.
Connector girdi arkanda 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 turuncu.
A yok.
Oğlum ne
Döndü A'daki.
Ya sen...
yapıyor lan bu?
Kanka çok koştu be.
Taha B main'e bakıyorum yavrum. Smoke mu var?
İki tane e, connector önünde. İki tane suda.
Sus.
Tamam ikisini de vurdum o zaman.
Bu bir. Bu iki. Helal.
Oğlum o main'den koşup drop'a nasıl koştu lan?
Moxie.
Main'e bir şey atıyordum ben. Elimde bomba vardı kanka. Hiç durmadan koştu anasını satayım. Beni de gördü, sıkmadan koştu amına koyayım.
Taha gördün mü? Taha gördün mü tatlım?
<laughs>
Taha'cığım gördün mü?
Ben, ben yormuştum kardeşim onları, öyle vurabildim. <laughs> Adamların mentalleriyle oynamıştım oğlum.
No scope. Koş oğlum. Hop. Mid koşar bunlar.
B arkası boş.
Kon.
Abi bomba atmayın lan, duyamıyorum A arkasını.
Ya B main var bir tane uzakta on can.
Sessizlik tatlım.
Mid bir.
Kapıda A W P ile bana bakıyor.
Bakıyor mu abi bir de? Kapıda mı? Hemen vurayım onu, bekle.
Bir tanesi on can beyler.
Kamera gelir.
Uf! Erkek ya.
Gelemez gelemez.
No scope gördün mü Taha?
Helal. Güzel.
Uzak mesafe ha. Affetmem.
Fazla mı kolay oldu ya?
Adam cross kullanmıyor ya.